Toprağın bütün tonlarında yüzüm. Kan, gül, diken ve bereket. Bir de çölden süzülmüş gözlerin. Damağımda ılık bir tat kaprislerin. Ne güzel şeysin sen. Ne güzel şeysin yağmur ve hanım eli. Taşıdığım, taşındığım kızılın tüm tonları. Mecnun'un ayak bastığı her yer. Ne kadar yanabilir bir yıldızın alacasına. Belki de Leyla çöl masalında Harese. Dönecek mi bir gün söyle bütün sınırlar? Soluğum sana geliyor saç tellerinin peşinde. Kirpiklerine dokunmuş günahım. Ben o çöldeki kum tanesi. Derdini taşırım yüzyıllar öncesi, bir yağmur sonrası. Aşk lafzı, çığlık ve lacivert gurbet. İşte sürgünüm sağına. Döndüğünde gerdanın, dökülüşün bana gök kuşağı. Çöl ahusu, gülsen büyüyeceğiz. Gobi'de, Sina'da, sahrada ve kaburgamda bir sen daha. Ve kaburgamda bir sen daha.